Şimdi abileriniz, ablalarınız size muhteşem bir oyun hazırladı. Onu izlemeye geldik. Yani tiyatroya. Neye geldik? Niye geldik? Kocaman alkış. Kendimize kocaman bir alkış.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tiyatromuzun amacı sevgi ve barış. Dünyada her şeyin üzerinde gelen iki unsur vardır. Biri sevgi, diğeri barış. Bu vesileyle Dadaşkent Belediye'miz, Sayın Başkanımız Vahdettin Beyefendi şu anda Doğu Anadolu
Ee, Erzurum Dadaşkent Belediyesi'nin isteği üzerine yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla bir çocuk oyunu hazırladık. Ee, Palyaço ve Kurşun Asker adlı bir oyun bu. Ee, bu oyunda sevginin ve barışın önemini, e, savaşın kötülüğünü anlatırken aynı zamanda palyaço gösterileriyle çocukları eğlendirmek ve yaratıcı drama tekniği kullanarak çocukların e, yaratıcı özelliklerinin, yaratıcı zekalarının gelişmesini sağlıyoruz. Ama bu oyunun en büyük özelliği bana göre e, köy çocuklarının buraya gelmesi ve hayatlarında ilk defa tiyatroyla karşılaşmaları. Beni en çok da e, bu çalışmaya iten şey buydu. Çünkü bu çocuklar geleceğin büyükleri ve geleceğin tiyatro seyircileri. Şu anda bu salonda görmüş olduğunuz çocukların hepsi ilk defa palyaço görüyor. İlk defa bir tiyatroya geliyor ve ilk defa tiyatronun o büyülü dünyasıyla tanışıyor. Ee, umarım amacımıza ulaşırız. Bu çocuklara tiyatroyu tanıtır, tiyatroyu sevdirir ve oyunda e, sözünü ettiğimiz temaları e, çocukların bilinçlerine yerleştiririz diye umuyorum. Teşekkür ederim.
Kurşun asker!
Kurşun asker! Sana sesleniyorum ey aptal!
Eyvah! Bu benim kralım olmuş. Saygılar sana yüce kral, saygılar. Selam yüce kral deyin çabuk. Selam.
Hey! Bu kadar çocuk da nesi? Nereden çıktı bunlar?
Ee, onlar mı? Şey efendim, şey... Size saygılarını sunmaya gelmişler. Hem sonra...
Tamam, anladım geveze.
Neden uyandınız bu saatte? Uykunuz mu kaçtı?
Senin dediklerin susmak bilmezken, o sersem horoz durmadan öterken nasıl uyuyabilirim? Hey cahil! Koskoca Patküt krallarının başındaki biri nasıl uyuyabilir? Patküt, Patküt. Kulağa ne hoş geliyor değil mi?
Pat, küt. Pat, küt. Pasta yiyemedik değil mi kralım?
Pasta mı? Pasta da nereden çıktı sersem? Patküt atalarımın adları.
Atalarınız mı?
Atalarım ya atalarım. Pat ve küt. Üç köşeli yıldız ve krallığımın simgesi.
Biri pat, biri küt. Ama bu, bu, bu hep boş.
Çıldırtma beni. O köşede bom olacak sersem. Bom, bom, bom.
Peki, bom kim kralım?
Bom da benim. Yani bom yaş. Düşünsene bir, krallığımın adı Patküt Bom Krallığı olacak.
Siz öyle diyorsanız öyle olsun kral.
Bilirim.
E öyleyse yapın kralım.
Seninle o iş olmaz.
Kurşun asker her zaman emrinizdedir kralım.
Bağırma kulağımın dibinde sersem. Biliyorum, iyi bir askersin. Ama bana çok iyi, çok çok iyi askerler gerekir. Ancak, ancak o zaman krallığımın adı Patküt Bom Krallığı olabilir. Ne yapacağım ben? Savaş! Savaş!
Savaş mı?
Savaş ya. Savaşı seversiniz değil mi? Gürültü. Neler oluyor? Kurşun asker neredesin? Gösteririm ben ona şarkı söylemeyi. Patküt. Patküt. Ne zaman patküt bom olacaksın? Savaş! Savaş!
Niye şaşkın şaşkın bakıyorsunuz? Yoksa olanı biteni anlamayanlar mı var aranızda? Dinleyin o zaman. Anlatması bedava. Burası Patküt Krallığı. Ben de kurşun asker. Bir de kralın bomyaş var.
Gördük, satamadan getirdik.
Satamadan getir. Aa, oradaymış, yürü.
Burası da neresi?
Soru sormayı bırak, koş hadi.
Hey. Burası da neresi?
Arkadaşlar, burası neresi? Bozkurt Krallığı dediler.
Kim dedi?
Birinin söylemesine gerek yok. Bak, kocaman yanıyor musunuz?
Yo.
Yo.
Arkadaşlar, tanımıyorlar beni. Kimim ben?
Kurşun, asker, kurşun.
Asker, kurşun, asker.
Yeter. Tamam, öğrendiniz işte. Peki siz kimsiniz?
Benim adım Sevgi.
Sevgi.
Dostluğun, mutluluğun kaynağıyım ben. Dünyayı güzelleştirir, insanları yaklaştırırım birbirine.
Daha önce... Daha önce hiç duymamıştım. Peki, peki ya sen? Senin adın?
Benim adım da Barış.
Barış. Barış? Barış da ne demek?
İnsanlar arasındaki dostluk ve yakınlıktır benim adım. Savaşsız ve silahsız bir dünyada insanların konuşup anlaşarak sevgiyle bir arada yaşamasıdır.
Hay aksi. Allak bullak oldu kafam. Peki nereden çıkıp geldin?